Evet.
Size başvuran çiftler veya bireyler evlilik içerisinde e, onları artık hani bir yardım, profesyonel bir yardım almaya iten başlıca nedenler, mesela ilk üç neden nedir Durul Bey?
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. İlk üç neden, e, ilk ilk nedeni ben size sayayım.
İlk neden?
Zaten ilk neden diğer bütün nedenlerin e, öncüsü oluyor.
Öncüsü.
İletişim eksikliği. Şimdi evlilikte iletişim eksikliği olduğu zaman iletişim var. İletişim var ama e, iki kişi aynı dili konuşuyorlar. İki kişi aynı evin içindeler. İki kişi aynı yatakta yatıyorlar ama birbirlerini anlayamıyorlar. Yani iletişimde problem var.
Evet. Bu frekansın tutmaması anlamına da mı geliyor?
Frekansın tutma, frekansın tutmaması, e, çok çok farklı şeyler söylemeleri, işte mesela yaptığımız testler arasında dik başlılık, yumuşak başlılık dediğimiz e, tarzda bir takım şeyler var.
Yani
İçe dönüklük, dışa dönüklük dediğimiz bir takım e, maddeler var. Duygusal dengesizlik ve uyumla ilgili bir takım maddeler var.
Dedik ya, baharın müjdecisi ağaçlar çiçek açtı, meyveler tezgahlarda boy göstermeye başladı başlaması ama bir yandan da bahar yorgunluğu diye bir gerçek insanların yakasına yapıştı. Bu sabah bahar yorgunluğunu, baharın psikolojik etkisini konuşacağız. Konuğumuz psikolog Durul Mert'le. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Bahar yorgunluğu ne demek?
Şimdi insanlarda genelde e, mevsim geçişlerinde bir takım yorgunluklar meydana gelmektedir. Bunlar e, tabii ki kış e, mevsiminde bir takım yorgunluklar olduğu gibi yaza girerken de insanlar kendilerini çok daha mutlu hissederler. Ama genelde insanların problem yaşadıkları mevsimler e, ilkbahar ve sonbahar dönemidir. İlkbahar döneminde insanlar ilkbaharın gelişiyle birlikte e, bir e, enerjilerinde bir patlama oluşur. Yani enerjilerini çok hızlı harcamak isterler ve çok hareket etmek isterler. Bu yüzden e, ilkbaharda ve sonbaharda insanlarda genelde bahar yorgunluğu dediğimiz bir problem oluşur. Ama tabii ki e, insanlar bu bahar yorgunluğunu bir takım e, düşüncelerle, bir takım doğru düşüncelerle ve kendilerini doğru yönlendirerek e, bunların üstesinden gelebilirler. Yani
Bir erkeğin evliliğe bakış açısı nasıldır?
Hı hı.
Bir kadının evliliğe bakış açısı nasıldır?
Evet. Şimdi e, aslında siz şunu öğrenmek istiyorsunuz. Yani kırk gün kırk gece düğün ama kırk birinci gece ne oluyor? Değil mi? Bunu öğrenmek istiyorsunuz.
Evet, merak edilen bir soru.
Şimdi e, erkeklerin ve kadınların evliliğe bakış açısı çok farklıdır. Örneğin e, bir erkek evliliğinde problem olduğunda hemen e, şunu söyler. Bizim problemimiz cinsellik der. Ama kadın evliliklerinde problem olduğunda bizim evlilik problemlerimiz var der. Yani erkeğin ve kadının tamamıyla evliliğe ve e, evlilikteki problemlere bakış açısı çok farklıdır. Şimdi şöyle bir gerçek var. E, aslında bu yarı gerçek, yarı espri, yarı gerçek e, olarak e, düşünülebilir.
E, evlilik terazideki e, pardon e, aşk terazideki bir bozukluktur. Yani evlilikten önceki o aşk döneminde ne olur? İnsanlar birbirlerine kendilerini çok farklı gösterirler. Çok
Bir kadının eşini değiştirmeye çalışması isteğinin altında nasıl bir bilinçaltı duygusu vardır?
Hı hı. Hı hı. Bu, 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 bu nedir biliyor musunuz? Bunun altında e, birazcık bencillik yatıyor mutlaka.
Bencillik yatıyor.
Tabii ki bencillik yatıyor.
Bir egoizm var o zaman.
Evet, evet. Bir ego şişmesi burada mutlaka var.
Bir güvensizlik olabilir mi?
E, aa, hayır, yani güven, güvensizlikle çok bunu bağdaştıramayız.
Kişinin kendine özgü güvensizliğiyle ilişkisi olabilir mi? Değil. Değil.
Ama burada şey çok fazla var. E, şimdi ka- evlenirken ideal erkeği düşünürken karşımızdaki erkek o ideallerdeki olmayınca realiteyi gördüğümüz zaman o zaman ne yapıyoruz? Onu idealimize çekmeye çalışıyoruz. Zaten bu söylediğiniz şey, yani karşımızdakini kendimize benzetme fikri evlenmeden evvel sinsi sinsi başlıyor. Tabii ki yavaş yavaş başlıyor.
Başlıyor.
Ozan Nilay'la ilgili dert yanmaya devam ederken terapist Ozan'dan kendisine anlatmasını istiyordu.
Aslında benim niyetim onunla beraber gelmekti size.
Hı hı.
Ama önceden bir gelip tanışmak istedim. Çünkü ben çok araştırdım.
Hı hı. Hı
Yani İstanbul'da her yeri araştırdım.
hı.
En iyi, en iyi sizin olduğunu söylediler.
Hı hı. Hı
Durul Bey var dediler. Durul Bey'e gidin dediler. İşte bu işin dediler doktorasını yapmış bir insan.
hı. Siz ne eşiniz için buradasınız ne de kendiniz için buradasınız. Bence siz evliliğiniz için buradasınız.
Tabii ki. Evliliğim için buradayım. Aynen öyle zaten.
Evliliğin içerisindeki sizi tanımak istiyorum. Şimdi siz eee, hiç sıkıntıları olmayan, bir takım problemleri olmayan, ikili ilişkileri çok iyi, iletişimi çok iyi birisi olabilirsiniz. Ama siz evliliğin içerisine girdiğinizde bir takım sıkıntıları ve problemleri yaşıyor ya da yaşatıyor olabilirsiniz. Onun için bu evliliğin içerisindeki sizi birazcık tanıyalım.
İş hayatımda ciddi sıkıntı, problem yaşayan stresli bir iş hayatım var.
Hı hı.
E, ama ben hiçbir zaman bunu evliliğime hissettirmemeye <clears throat> hissettirmek istemedim.
Hı hı.
Yani gidip de elemanıma kızıp gidip karımdan hıncını çıkartmak, yani onun öcünü ondan almak falan öyle bir niyetim olmadı.
Kişiler yıpranıyor, yıllar sürüyor.
Hı hı.
Bir psikoloğa gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben herkesin.
Şi- Şimdi, şimdi güzel bir konuya değindiniz.
O nasıl, nasıl yaparlar?
Şöyle bir şey var. Normalde zaten e, insanlar e, birdenbire hani gece yatıp sabah boşanma kararı vermiyorlar. Şimdi insanların boşanma kararına e, varana kadar belli bir süreç geçiyor.
Doğru.
Bu süreçte nedir? İşte bu süreç e, az evvel bahsettiğimiz gibi aldatmaktır, aldatılmaktır, işte e, eşten uzaklaşmaktır, e, cinsel anlamda birlikteliğin artık kalmamasıdır, işte kendisini artık hissedemediğini düşünmesidir vesaire vesaire. Bunları çok e, arttırabiliriz. Şimdi normalde e, sizde on dakikada boşanma gerçekleşiyor dediniz.
Evet. Hı hı.
Ama e, bize gelen insanlarda tabii on dakikada problem çözülmüyor.
Tedavi olamıyorlar.
Tabii ki.
Bu e, çok uzun bir süreç, zaman zaman çok uzun bir e, sürece varan bir durum.
Yıllar süren bir süreç.
Ama zaten bize gelen insanların aslında kafalarında birincil derecede boşanma çok fazla yok.
Nilay, Durul Bey'in sorularına Ozan'la ilk tanışma anlarından başlayarak cevap veriyordu.
Nasılsınız Nilay Hanım?
İyiyim. Sağ olun.
İyisiniz.
Siz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Evet. Geçen görüşmemizde eşinizle görüştük.
Evet.
Bir takım şeyleri paylaştık, konuştuk. Size...
Yani ben seyrettim.
Hı hı.
Ee, aslında şöyle oldu. Ben o gün e, havaalanından almaya geldi beni.
Hı hı.
Aldıktan sonra bana e, size geldiğini söyledi.
Hı hı.
Açıkçası tek başına gelmesinden hoşlanmadım. Çünkü bizim ilk problemlerimizden biri bu. Birinci problemimiz bu.
Hı hı.
Birlikte hareket edememek.
Hı hı.
O ben tanışmak amacıyla geldi, gittim. İşte tanıştık biz. Ee, merak etme bir şey konuşmadık dedi.
Tek başına gelmesindeki e, sizin korkunuz neydi? Hani tek başına...
Yok, korkumdan değil. Bir şeye karar veriyorsak ki birlikte karar verdik size gelmeyi.
Evet. Hı hı.
E, o zaman birlikte gelelim diye düşündüm ben.
Hı hı. Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. E, tanışmanıza doğru gidelim.
Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Aslında mutlu ve güzel bir gün dileğiyle dedim. Aslında bugün biz bu konuyu konuşacağız. Mutluluk kavramını konuşacağız. Gerçekten global olarak yaşadığımız dünyada hepimizin, her bireyin ihtiyacı olan mutluluk kavramından söz edeceğiz. Ve mutluluğun hayatımızdaki etkilerini, mutsuz olmayla mutlu olma kavramları arasındaki farkı e, konuşacağız. Gerçekten e, sanırım hepimizin buradan çıkaracağı bir sonuç olacaktır diye düşünüyoruz. Yaşamda mutluluk kavramı. Konuğum Durul Mert, psikolojik danışman. Kendisi Adapazarı'ndan konuk oluyor zaman zaman programımıza. E, uzmanlık alanı da zaten aile ilişkileri, e, ilişkiler e, konusunda. Fakat mutluluk tabii ki e, bir psikolojik danışman olduğu için Durul Mert'in spesifik konuları arasında, değil mi Durul Bey? Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın.
Öncelikle programımıza. E, açılışı böyle biraz uzun yaptım çünkü izleyicilerimizin de hani konunun ne olduğunu e, fark edip e, en azından izlemelerini tabii ki e, istiyoruz bu konuyu.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi e, günümüz insanına baktığımızda hep bir mutluluk kelimesini duyuyoruz. İşte mutluyum, mutlu olmak için ne yapmalıyım, çok mutsuzum gibi kelimeleri yaşadığımız global dünyanın getirdiği tabii ki etkiler neticesinde de çok fazla duyuyoruz.
Hı hı. Evet.
Tabii ben hemen sormak istiyorum. Ee, mutlu olmanın bir formülü var mı? Yani mutlu insan şudur, mutsuz insan şudur gibi bir e, formül, bir kavram, bir tanım var mıdır?
Hı hı. Evet.
Şimdi ben önemli bir soru daha soracağım.
Hı hı.
Çünkü bu yaşadığımız biraz da dünya ile ilişkili, güncel e, hayatla ilişkili bir soru olacak e, Durul Bey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bunu ben kendim bireysel olarak size <laughs> sormak istiyorum. Yani bir alıntı bir soru değil, bir e, bilimsel e, dayanağı olan bir soru değil.
Evet.
Benim kişisel, içsel size sormak istediğim bir soru.
Hı hı. Tabii, tabii.
Çünkü pek çok insandan e, bunları duyuyoruz. Mutsuzlukla beslenen insanlar var. Yani mutlu olmak onu neredeyse mutlu ediyor.
Hı hı.
Mut, pardon, mutsuz olmak. Mutsuzlukla beslenen insanlar var.
Hı hı.
Mutsuzken sanki mutlu. Yani mutsuz olmak onun bir hayat biçimi olmuş. Ona mutluluk sunduğunuzda bunu da reddediyor. Çünkü mutsuz olmayı seçmiş.
Bunun, bunun da bir sebebi var tabii ki.
İşte zaten sorumda da öyle yazmışım.
Evet, evet.
Neden bu yolu seçerler? Demek ki var bir sebebi, öyle mi?
Hı hı. Var, tabii ki var, tabii ki var. Şimdi eee, mutsuz, mutsuz, mutsuzluktan mutlu olan insanlar vardır.
Neden seçerler bu yolu? Var.
Bu eee, maalesef var ve bunu insanlar hayretle karşılarlar.
Evet.
Ya mutsuzluktan bir insan nasıl mutsuz olur? Mutsuzluktan beslenen insanlar vardır hatta.
Evet, evet.
Şimdi bu insanlar, evet evet, bu insanlar aslında eee, şöyle bir gerçek var.
Görüyoruz bunları.
Eee, bu insanların bu bir hayat tarzı olmuştur.